Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf tarih dersiyle karşınızdayız. Kadir Hoca bizlerle beraber Ataşehir Başarı Merkezimizden ne yapıyoruz hocam?
Evet, Osmanlı Devleti'nin kuruluşundayız. Şimdi kuruluşla ilgili siyasi mücadelelerden bahsedeceğiz. Osmanlı nasıl bir yerde kuruldu, nasıl bir devletti? Bunun zaten tartışmasını yaşamıştık, yaşayacağız buraya kadarki süreçte.
Şurada bir yerdeydi.
<laughs> Evet, e, Türkmenler Orta Asya'dan göç ettiler. Hazar'ın güneyinden, kuzeyinden Anadolu'ya girdiler. Burada Anadolu Selçuklu medeniyeti oluştu. Osmanlı da o Anadolu Selçuklu medeniyetinin, devletinin bir devamı olarak ortaya çıkıyor.
Geçiyorum.
Evet. Şimdi temeller nasıl atıldı? Tabii ki bir tane Osman Bey'imiz ya da Osman Gazi'miz var. Devletin de adını aldığı kişilik. Öncelikle daha bağımsızlık öncesinde de fetihler var. Bizim biliyorsunuz bağımsızlık tarihimiz bin iki yüz doksan dokuz. Resmiyette böyle bir tarihimiz var. Ama ondan önce de Osman Gazi'yi görüyoruz tarihte. Nerede görüyoruz? Karacahisar Bilecik bölgesinde Söğüt ve Domaniç'in bulunduğu yerlerde bir uç beyi olarak görüyoruz. Onun da babası var Ertuğrul Gazi. Onların ikisi de Anadolu Selçuklusu'na bağlı uç beylikleri. Uç dediğimiz nerede? Tam Bizans sınırındayız. Bir tarafımız Bizans, diğer tarafımız Osmanlı. O yüzden ilk fetihler Bizans'la uğraşacağız. Sonrasında artık Anadolu Selçuklu'yla bağı kopartıyoruz ve bağımsız halde işe başlıyoruz. Burada bin iki yüz doksan dokuz tarihi ön plana çıkıyor. Yenişehir ve Karacahisar fethinden sonra artık biz bir uç merkezli bir devlet olduk diyebiliriz. İlk savaşımız olacak.
Hı hı.
İlk savaşta tabii ki Roma İmparatorluğu ya da namı diğer Bizans'la olacak. Burada bir kuşatma var. O kuşatma daha sonradan ne olacak? Koyunhisar Zaferi'ne sebep olacak. Bu tarihte önemlidir. Osmanlı'nın ilk savaşıdır. Kimle? Bizans'la.
Bizans'ta.
Evet.
Sanki aniden başka bir şey varmış gibi baktım buraya.
<laughs> Evet. Şimdi Koyunhisar Zaferi. Bu kendimizi ilk defa tarih sayfalarına çıkarttığımız bir mücadele oldu. Küçük minnoş bir beyliktir. Karşımızda da Bizans var. Ya Bizans dediğim Roma.
<laughs> Gazetelere çıkmışız yani böyle bize.
<laughs> Evet. Roma İmparatorluğu, onunla kavga edeceğiz Koyunhisar'da. Bu aslında devletin kuruluşudur. İlk karizmanın ortaya çıkışıdır. Liderlerin Osman Gazi'nin etrafında toplanmasıdır. Bu anlamda çok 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 önemlidir. Koyunhisar Zaferi diyebiliriz. Zaten karizmatik bir bey konumuna getiriyor.
Hı hı.
Şimdi normalde Osman Gazi beyler arasında lider konumunda. Yani ona rakip olabilecek birçok bey var. Ama o öncü bey. O yüzden diğerleri onun karizması etrafında toplanmış olacak diyebiliriz.
Bey.
Evet. Kuruluş stratejik önemimiz ne? Bir kere her şeyden önce padişahların karizmatik olması lazım. Sultanın ne yapması lazım? Gider yapması lazım. Diğer insanları yanında götürmesi lazım. Bu bir. İkincisi, bölge çok orijinal bir bölge. Rakibimiz var Bizans ama eski gücünde değil. Ve bölgede her türlü kazanç sana artı sağlar. Çünkü tarım alanı, biraz ileride deniz var. Diğer Türk beylikleri var. Bu anlamda bölgede bir prestij arttı diyebiliriz. Gaza politikası. Gaza. Yani İslam için mücadele, savaş. Gaza yapınca da ne olursun? Gazi olursun. Günümüzde de biliyorsunuz savaşta yaralananlara Türk ordusunda ne diyorlar?
Gazi.
Gazi diyorlar. Çünkü İslam için kurulmuş bir ordu. Bu da tabii ki Orhan Gazi'nin Osman'ın yerine geçişindeki e, sıkıntısız dönem diyebiliriz.
Evet.
Çünkü iç savaş çıksaydı, sorunlar olsaydı daha beylik kurulurken problem yaşayabilirdi. Ama burada Orhan Gazi ne yapacak? Hemen sorumluluğu üstlenecek ve ilk adımı beylikten devlete bizi götüren unsur. Osman Gazi Söğüt'te devleti kurdu. Daha doğrusu beyliği kurdu. Beylik.
Hı hı.
Şimdi bu beylikte ne var? Bir tane yayla var, bir tane kışlık var, tarım arazisi var. Ama küçük bir kalemiz var. Kentimiz yok. Şimdi bir devlet yapılanmasında ticaret ön planda. Ticaret de nerede olur? Şehirlerde olur. O yüzden Anadolu'daki en büyük şehirlerden bir tanesi olan Bursa'yı almak istiyor Osman Bey.
Hı hı.
İki yılda bizzat kendisi yirmi üç yıllık da büyük bir abluka var. Abicim Bizans'ın bu şehri bir türlü düşmüyor, düşmüyor, düşmüyor. Tabi Osman Gazi'nin son dönemi artık kılıç tutamaz, at süremez hale geliyor yaşlılıktan dolayı. Ve kendi kılıcını Orhan Gazi'ye emanet ediyor. Yani benden sonra ailenin, aşiretin, beyliğin lideri sensin. Tabi Osman Gazi çok karizmatik bir adamdı. Tüm halk Osman Gazi'ye dualar ediyordu. Ama yeni çocuk Orhan. Lan bu Orhan iyi mi çıkacak, kötü mü çıkacak, ne olacak? Orhan Gazi'nin bu kılıcı eline aldıktan sonra babasının namını devam ettirmesi lazım. Yüzünü ak çıkartması lazım. Verilen görevi yapması lazım ve Bursa fethediliyor. Tabi Bursa fethediliyor ve Osman Gazi'nin naaşı Bursa'da yaptırılan camiye defnediliyor. Türk halkı diyor ki bu çocuk babasını da geçecek. Şimdi artık ne olduk? Bir beylikten devlete geçtik. Devlet olduk. Tabi buna Bizans'ın tepkisi olmayacak mı? Adamların Anadolu'daki büyük kentlerinden birisi gitti. Bu zamana kadar biz hep tekfurlarla savaştaydık. Yani Bizans valileriyle savaştaydık. Bizans'ın ikinci, üçüncü sınıf adamlarıyla savaştaydık. İlk defa karşımıza, bizi adam yerine koydular, Bizans'ın imparatoru geliyor. Andronikus.
Ve İstanbul'dan yola çıkacak. Eski adıyla Konstantinopolis. Nereye? Bursa üzerine yürüyüşe geçecek. E tabi bize de havasını ve cafasını atacak. Bekle beni Orhan, geliyorum diyecek. Orhan Gazi ne yapacak? Burada bir nevi e, Bizans İmparatorunu şaşırtacak. Yani normalde beklentine imparator geliyor. Eyvah biz savunalım, geri çekilelim, kalemizde duralımken Orhan Gazi diyor ki o geliyorsa diyor biz de ona gideriz. Ve Palekanon dediğimiz yer bugün İstanbul yakınlarında bir yer. Maltepe.
Ana bizim ofise çok yakın.
<laughs> İstanbul'da kimi kaynaklar Maltepe diyor, kimi kaynaklar Gebze diyor. Yani Maltepe Gebze arasındaki bir yer.
Kartal. Evet.
<laughs> Konumu bulduk hocam. Yıllardır bunu araştırıyorduk. Sonunda bulduk. Şimdi burada tabii Bizans ordusu rap rap yürüyüşteyken onlar anca İstanbul'dan yani Üsküdar'dan karşıdan işte Maltepe, Palekanon bölgesine kadar anca gelmişken biz Bursa'dan atlarımızı atlamışız, hızlıca gelmişiz. Bizi beklemiyor Bizans ordusu. Karşısında süvari bir takım görünce Bizans ordusu daha savaş düzeni almadan Orhan Gazi direkt kalbine yani imparatorun bulunduğu yere saldırı gerçekleştiriyor. Tabii öncü birlikleri hallediyoruz. İmparatorun bulunduğu alana yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Ne olacak? İmparator kaçacak.
Kaçacak.
Hemen biliyorsunuz sahil orada yakın. Maltepe sahilinden gemilerle şehrine İstanbul'a, Konstantinopolis'e geri dönecek. E böyle bir durumda imparatoru kaçan ordu ne yapılır?
Geri döner.
Yok edilir. Ve bu bizim için müthiş bir zafer oluyor. Osmanlı ne oldu? Bursa gibi bir kenti aldı. Gitti bizzat imparatorluk ordusunu yendi.
Bir de dizinden yaralan. Bu ne uf oldu diye geri çekilir gibi. Yani tabii o zaman Çağ Savaşı şeyini bilmiyoruz da.
Evet. Şimdi imparatoru da yenince artık Anadolu yakasında bu tarafta güç bize geçmiş oldu. Ee, İmparator karşıdan adamını alıp gelse bile kaçacak delik arıyor sonra. Ne oldu? Bizans'ın şehirleri bir bir düşmeye başladı. Bunlardan da bir tanesi İznik. İznik büyük bir Bizans şehri ve Hristiyanlığın da önemli yerlerinden bir tanesi. Tabii daha çok kime güveniyorlardı? Bizans İmparatoruna güveniyorlardı. Bizans İmparatoru kaçtı. Artık İznik bize teslim olmak zorunda. Peki Osmanlı İznik'i alınca ne yaptı? İlk medreseyi burada açtık. Medrese neydi?
Okul.
Okul. Peki şimdi daraldık hocam. Yani iki tane yerimiz var. Bir Rumeli, kısacası bugünkü İstanbul'un bulunduğu yer yani Avrupa. Öbür taraf Anadolu yakası. Şimdi biz Anadolu yakasının her tarafını neredeyse aldık, aldık, aldık. Daraldık. Aramızda boğaz var.
Şimdi Osmanlı gazayla yücelen bir devlet. E yanımızda Türkler var, Müslümanlar. E bu tarafımızda da Türkler var, Müslümanlar. Bu tarafta da Türkler var, Müslümanlar. E burada Bizans var. Şimdi bizim ya milli politikamızı değiştireceğiz. Gazadan vazgeçip Türk ve Müslüman kardeşlerimize saldıracağız. Ki Osmanlı bu amaçla doğmuş bir beylik değil.
Hı hı.
Ya da yolun karşı tarafına geçmemiz lazım. Ama arada da Boğaz var.
Yerimizde duramıyor muyuz yani? <laughs> O yok mu öyle bir seçenek?
Yerimizde durma kısmı tabii ki bizi küçültecek. Çünkü ne var?
Hı hı.
İç savaşlar var Türkler arasında.
Hı hı.
Evet, biz Anadolu yakasında kaldık. Bizans Avrupa'da ve gaza politikası için bizim Avrupa'ya geçmemiz lazım. İşte bu bir sıkışma. Bu sıkışmayı da Rumeli'ye geçiş yaparak halledeceğiz. Bunun bir bağlacı var. Öncelikle Bizans'ta bir taht kavgası var. Osmanlı bunu avantajlı bir şekilde kullanıyor. Çünkü yeni imparator adayı Kantakuzen bizim kanka kuzenimiz olacak.
Uuu, taht kavgası. Hı hı.
Kankamız olacak. Bizim ekibimizin ya da bizim birlikteliğimizin bir parçası olacak. Kantakuzen bize bir şey vaat edecek. Diyecek ki beni destekleyin, Çimpe Kalesi sizin. E bize Avrupa yakasından kendiliğinden bir kale hediye ediliyor. Kırmızı kurdelenin içerisinde.
Gemimiz var mı? Nasıl gideceğiz?
Var, gemimiz var ama Bizans'ın donanması bizden daha güçlü. Bizans izin vermezse geçemeyiz.
Bir de Boğaz o kadar şey değil ki yani.
Şimdi kaleyi bize hediye ettikleri için bu geçiş bizim olabiliyor. Kim yapıyor bu geçişi?
Hı.
Süleyman Paşa yapıyor. Yani Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa. Sonra vefat edecek o. O yüzden biz artık Gelibolu tarafına yerleştik. Artık Avrupalıyız. Şimdi taht kavgası ve bu fırsatı kullanarak Avrupa'ya geçişimiz bu sorularda geliyor. Osmanlı'nın Avrupa'daki ilk toprağı Çimpe Kalesi'dir. Bir de kızı Theodora'yı ne yaptık? Orhan Gazi ile evlendirince Kantakuzen'le biz akraba olduk. Artık Bizans İmparatoru bizim akrabamız.
Hı hı.
Şans da yüzümüze vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor. O dönem şey Avrupa'da olan depremler sonrası Bizans'ın kaleleri de yıkılıyor ve Gelibolu bölgesinde, Trakya yöresinde Osmanlı ilerleyişi hızlanmış oluyor, artmış oluyor diyebiliriz.
Bu arada notlar çok fazla. Bunların hepsini aşağıdaki linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz, hatırlatalım.
Şimdi artık Avrupa'dayız ee, ama tutunmamız lazım. İki ayaklı bir devlet gibiyiz. Bir tarafta Bursa merkezimiz var. Avrupa'ya adam yolladık. Tabii burada kalıcılığımızın da artması lazım. Çünkü Bizans'la iyiyken süperiz. Ama Bizans'la her zaman iyi değiliz. Daha sonra o Kantakuzen o Çimpe'yi bizden geri isteyecek.
Hı hı.
Kayınpederimiz olan Kantakuzen. Öyle olunca Osmanlı-Bizans dostluğu bitmiş olacak. Ne yapacağız bu sefer? Bu sefer Avrupa'dan atılmamak için mücadele edeceğiz. E, Avrupa'ya geçtik. Başımızda da Orhan Gazi'den sonra Sultan Murat geçecek. Ve hedefimiz Edirne'yi almak. Şimdi Avrupa'da nereye alacaksın? Normalde İstanbul'u istersin ama İstanbul'u almak zor.
O zaman Avrupa'daki diğer bir büyük kent olan Edirne'yi almamız lazım. Böylece Edirne'yi alırsak Bizans'ın aslında bağlantısını da kopartmış olacağız. Burada Sultan Murat ne yapacak? Lala Şahin Paşa'ya bir nevi akıncı kuvvetleriyle beraber Edirne üzerine yollayacak ve orada önce küçük kaleler, Edirne'ye giden yol açılmış olacak. Sonrasında da Sazlıdere Savaşı'yla Bizans'ın valilerini bertaraf edip Edirne'yi ne yapacağız? Ele geçireceğiz. Tabii Edirne'yi ele geçirdik. Bu tarihimizde ilk defa bir Haçlı seferine, Haçlı savaşına sebep olacak. Sonuçta sen Bizans'a hamle yaparsan Hristiyan dünyasından bunun bir cevabı gelir. Buna göre artık Edirne bizim, İstanbul'u tehdit ediyoruz. Bizans'ın mirasına konmak istiyoruz. Ama bu durum Avrupa'yı tedirgin edecek. Biz halen iki ayaklı bir devletiz. Anadolu'da Bursa merkezimiz, Avrupa'da da Edirne'ye yerleşmeye çalışıyoruz. Peki Avrupalılar bunu ister mi? İstemez. Avrupalılar ne ister? Osmanlı'yı bu bölgeden atmak ister. O yüzden de Osmanlı Avrupa'ya yerleşemesin diye her şeyi yapıyorlar. Her şeyi de yapacaklar. Burada tabii ki bize saldırılar var ve bu saldırıların sonu büyük bir Haçlı savaşına gidecek. Önce Çirmen'de bir mücadele olacak. Burada Sırplar devreye giriyor. Bakın sadece rakibimiz çünkü Bizans değil. İşin içerisine diğer Hristiyan topluluklar da giriyor. Bulgarlar da girecek, Sırplar da girecek. Avrupa'da çok fazla feodal bey var o dönem. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Ama hiçbiri Müslüman Türkleri istemiyor. Orada Bizans İmparatorluğu olmalı, Roma olmalı. Tabii biz onları yenince ne olduk? Bu sefer Osmanlı'nın vassalı bize bağlı olmuş oldular. Yani Bizans'a değil artık bize vergi veriyorlar.
Hı hı.
Burada önümüzü açtık Çirmen Zaferi'nden sonra. Edirne'de bizde. Bizans iyice küçüldü ve büzüştü. Biz artık mekana hakim olalım düşüncesiyle oraları, buraları, şuraları fetihler, yani Balkan fetihleri başladı. Tabii bu Osmanlı'yı güçlendirince Avrupa'nın buna ne olması lazım? Bir dur demesi lazım ve Kosova Savaşı dediğimiz büyük savaş başlayacak. Avrupa'da ilk defa böyle düzenli bir şekilde, daha önce Sırp sındığında gelmişlerdi ama büyük ordu şeklinde ilk defa Kosova'da karşımıza gelecekler ve Sırp Kralı Lazar'ın da burada ölümüyle sonuçlanan büyük bir zafer alıyoruz derken burada Sultan Murat'ı da ne yapıyorlar? Şehit ediyorlar. Bizim padişahımız da Osmanlı tarihinde savaş alanında ilk defa şehit düşen padişah Sultan Murat'tır. Savaşı da kazandıktan sonra şehit düşmüştür. Öyle ilginç bir anısı var. Artık yerine Yıldırım Beyazıt geçecek diyebiliriz.
Şimdi burada önemli olan birinci Kosova Savaşı'dır. Bütün düzeni değiştiren bir savaştır bu anlamda. Bizans'ın Balkanlardaki siyasi yapılanmasını artık bitirmiştir. Türk hakimiyeti başlamıştır. Avrupa'da ordu kurup gelsen bile Türk ordusu zafer kazanmaktadır. Peki dördüncü padişahımız, bir özetleyelim.
Evet.
Osman, Orhan, Murat ve Yıldırım Bayezid.
Evet, o dikkatimi çekti. Beyazıt yazmışlar bizimkiler. Bayezid.
E, dönüş Farsçadan geldiği için Beyazıt da olur, Bayezid de olur, T de olur, D de olur. Bu ikisi de Farsçadaki karışımdan dolayı olabiliyor.
Hı hı.
Artık burada hızlı bir genişleme var. Zaten adama ne diyoruz? Yıldırım Şimşek Beyazıt diyoruz.
Ha, o yüzden mi almış bu ünvanı?
Ortalığı yakıyor, yıkıyor. Tabii çok hızlı. Bence, bence dublör kullanıyor hocam.
Bunu da aldım, bunu da aldım. <laughs> Öyle mi?
Çünkü ajanlar, yani kaynaklarda var. Ajanlar bunun peşinde, diyorlar ki Bursa'da cuma namazına gitti. Gelmesi en aşağı iki hafta sürer. Bir bakıyorsun yarın sabah namazında senin karşında ordusuyla birikmiş. Ama iki haftalık yolu nasıl gelebilir bu adam? Muhtemelen birileri Bursa'da Bayezid namına bir şeyler yaparken kendisi arkada bütün işleri yapıyor ve rakipleri şaşırtma uzmanı.
Hallediyor. Hı hı.
O yüzden savaş alanında çok hızlı, rakibin nereden ne zaman geleceğini bilemediği bir savaşçı. Biliyorsunuz yıldırımlarda, şimşeklerde öyledir.
Hı hı.
Gök gürler ama nereden şimşeğin çakacağını kestiremezsin.
Bilemeyiz.
Ve savaş alanındaki bu kudretiyle öncelikle Anadolu'da birliği sağlıyor. Bu Osmanlı'da bir değişimdi. Osman da Orhan da Murat da Anadolu beyliklerine ne yapıyordu? Ponçik ponçik kalpler yolluyordu. Biz kardeşiz, biz Müslümanız, birlikteyiz diyordu. Yıldırım Beyazıt geldiğinde bu iş başka bir boyuta gitti. Anadolu beyliklerinin hepsini ne yaptık? Bir nevi bünyemiz içerisine kattık. Tabii bu beylikler daha sonradan kaçacaklar. Timur'a bizi şikayet edecekler. O da başka bir savaşın sebebi olacak. Yıldırım Beyazıt babayı savaş alanına kaybedince dedi ki bunun sorumlusu Konstantinopolis'tir, İstanbul'dur, Bizans'tır. O zaman İstanbul'u ne yapmam lazım?
Almam lazım.
Almam lazım. Ve İstanbul'u fethediyoruz, fethediyoruz diyorum.
Ablukaya.
Kuşatıyoruz.
Hı hı.
Ablukaya alıyoruz, baskı altına alıyoruz ama İstanbul'u ne yapamıyoruz?
Alamıyoruz.
Henüz alamıyoruz. Tabii biz ne zaman İstanbul'a dokunmaya çalışsak Avrupa'dan ne gelecek? Haçlı ordusu.
Haçı var.
Bu sefer Avrupa ile bir daha mücadele edeceğiz. Burada tabii ki işin gaza boyutu var. Farkındaysanız biz bir din savaşındayız. Karşımızda tek bir devlet yok. Yani sadece Bizans'la karşılaşmıyoruz. Bulgar'la, Sırp'la karşılaşmıyoruz. Şimdi Macarlar da gelecek. Bütün Hristiyan Avrupa gelecek. Bunlara da Papalık destek verecek. Yani Haçlı Birliği dediğimiz bir ekibe karşıyız. Ve bu Haçlı Birliği'ne karşı tabii ki Osmanlı'nın yanında küçük beylikler de var ama Osmanlı'nın doğuş efsanesi neydi? Gazaydı. İslam için mücadeleydi. O yüzden Gazilerle ve iskan politikasıyla biz aldığımız yere Müslümanlığı yaymamız lazım. Türkleri ve Müslümanları oraya getirmemiz lazım düşüncesiyle bir savaş yapıyoruz. Ha, her zaman süper miyiz? Değiliz. Bazen de denge siyaseti yapıyoruz. Hatırlayın, Kantakuzen'le ne olmuştuk biz? Kayınpederimiz olmuştu. Kızıyla evlenmiştik.
Hı hı.
O yüzden Osmanlı padişahları arasında imparatorun kızıyla evlenen çok fazla kişilikler var. Çünkü siyasi birliktelik de yapman lazım.
Birliktelik.
Yani yeri geldiğinde uzlaşacaksın. Yeri geldiğinde taht kavgalarından faydalanacaksın. Bunu da zaten Rumeli'ye geçişte avantaja çevirmiştik. Tabii Osmanlı bir savaş devleti. Bunda da stratejik fetihlerle bunu göstermiş. Anadolu'da yükseleceksen büyük bir şehri alman lazım. Bursa'yı aldık. E, Anadolu'da sistemini kuracaksan Bizans'ın eğitim kenti olan İznik'i alman lazım. Orayı aldık. Avrupa'ya geçtiğimizde İstanbul'u alamayacağımıza göre alternatif olarak Edirne'yi fethetmen lazım. Orayı aldık. Yani böyle dominonun taşları gibi öyle yerlere kurulduk ki <laughs> o, o İstanbul'u zaten çok zor olacak alacağız.
Ama İstanbul uzakta kalıyor. O düşmüyor bir türlü.
Sonuç olarak artık biz ne olduk? Küçük minnoş bir beylikten bir imparatorluğa yol almış olduk. İmparatorluğa bir geçişimiz var. Bu tabii bir anda olmadı. Bu bir süreç. Ve bu süreç ne olacak? Bu birinci anlatımdı. Daha bunun devamı da var. İkinci videomuzda bunu artık İstanbul'un fethine kadar getirmiş olacağız. Şu yüz elli yıllık bir süreci altı padişahın ben dördünü anlattım. Devamını ve iki kıtaya hakimiyeti konuşmuş olacağız. Bunun da genel özeti askeri mücadeleler sistematik bir şekilde Küçük Türkmen Beyliği'nden imparatorluğa bir dönüşüm olarak gelecek. Sırasıyla da gidersek Koyunhisar zaferini kazandık. Çimpe Kalesi ile Avrupa'ya geçtik. Rumeli'ye geçiş. Ve tabii ki Haçlılarla yaptığımız mücadeleyle Avrupa'ya karşı dengemizi kurduk diyebiliriz.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.